Teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. E, gelmeniz bizi çok mutlu etti. Çok teşekkür ederim. Öncelikle bu Araslan'ın bütün esnafına huzurlarınızdan teşekkür etmeyi bir borç biliyoruz. Lütfen kabul ettiler. Başta Turgut Bey'in de e, inisiyatifi de çok sağ olsunlar, teşekkür ediyoruz. Öğrencilerimizin kıymetli emekleri var, alın terleri var. Öğretmenlerimizin öğrencilerimize verdiği eğitimin emekleri var. Birazdan onlarla karşılaşacaksınız. Zamanınızı almak, almamak adına tekrar hoş geldiniz diyoruz. Hani bizim makaslarımız neredeydi? Evet, lütfen buyurun. Şurada kal. Buyurun misafirlerimiz, lütfen açılışı yapın.
Hocam geçmeyelim çünkü.
Evet. Değerli öğretmenimizi ortaya alalım isterseniz. Evet, Sayın Müdürüm buyurun. Abi, başkanım böyle buyurun.
Bir saniye Mustafa abi.
Buyurun buyurun.
Mustafa Hocam.
Ha, evet, size bir tane şahane bir...
Bekliyoruz, bekliyoruz.
Tamam.
Kesmiyoruz.
Evet, alkışlarla. Evet, tamam. Teşekkür ederim. Buyurun efendim.
Evet, hayırlı olsun sevgili müdürüm.
Evet, diyorum. Teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. Ayaklarına sağlık. Değerli hocam. Canım benim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Evet, buyurun. Evet. Sağ olun. Evet, sizler de hanımefendi böyle alalım. Buyurun lütfen. Dışarıda kimse kalmasın. Devam edelim. İsmail, hoş geldin canım. Arkadaşlar siz de girin içeri. Evet. Evet. Hocam, müdürüme eşlik eder misiniz?
Mustafa Hocam, böyle kısa bir bilgi alalım. Burada güzel bir e, sergi ortam oluşturmuşsunuz.
Tabii.
E, öncelikle sizi ve okulunuzu tebrik ediyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Kısaca buradaki e, konuyla ilgili bir bilgi alalım.
Tabii ki. Şöyle, e, Bafra Çözüm Koleji olarak anaokulu, ilkokul, ortaokul ve lise olmak üzere dört tane okulumuz var. Onların öğrencilerimizin çalışmaları. Başta kurucumuz e, Yılmaz Bey olmak üzere bize verdiği destek, öğretmenlerimizin hakikaten inanılmaz çalışmaları, başarıya odaklı çalışmaları sonucunda şehrin ortasında, şehrin bu çok güzide mekanında esnaflarımızın da hakikaten desteğiyle e, bir sergi açmayı planladık. O da güzel oldu diye düşünüyorum. E, katılımlarından dolayı da herkese ve sizlere de ayrıca teşekkür ediyoruz.
Evet, gerçekten güzel olmuş.
Çok sağ olun.
Ben de geldim. Şimdi biraz da e, buradaki e, yapılanlar, efendim sergilenenleri izleyelim.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet. Evet. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Evet.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun sevgili hocam.
Çok sağ olun. Görüşmek dileğiyle.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Başarılar.
Gel fotoğraf çek.
Peki ne haber? İyisin. İyi bakalım. İyi. Ama.
Tamam. on ikide on iki biraz dolansınlar alırım. Buradayım ben.
Şöyle yarım otopark.
Alayım bunu geri.
Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Kolay gelsin.
Allah zihin açıklığı versin hepsine de. Bahtları açık olsun.